Ahval'den herkese merhabalar. Sıcak takipteyiz. Konuğum Profesör Burak Çopur. Burak merhaba.
Merhaba Yavuz Bey.
Şimdi e, Burak Çopur'u tanımayanlara, izleyicilerimize kısaca onu da tanıtayım. Profesör Çopur, e, siyaset bilimci ve Essen Üniversitesi'nde Almanya'dan katılıyor programımıza. Evet, konumuz e, son gelişme. E, Almanya'da e, yönetimdeki, hükümetteki Hristiyan Demokratik Birlik C D U'nun e, Merkel sonrası lideri belli oldu. E, son e, yapılan toplantı ve oylamanın ardından Armin Laschet e, bu adaylık e, sürecini başarıyla sonuçlandırarak e, artık müstakbel Almanya Başbakanı, e, belki seçimlerde e, tabii belli edecek bunu, olacak.
Evet.
Gerçi Bavyera'daki kardeş parti C S U'nun, Hristiyan Sosyalist Birliği'nde bu konuda ne söyleyeceği önemli. Ama bunların hepsini öğreneceğiz e, Profesör Çopur'dan. Şimdi e, bu e, seçim e, bize yepyeni bir simayı tanıtıyor. Pek çoğu izleyicilerimizin tanımıyordu Laschet'i. Kimdir, nereden geldi, e, nasıl bir arka planı var, siyasi kariyeri bize ne anlatıyor, parti içerisindeki pozisyonu ne, Merkel'in önerdiği bir, e, bir şekilde e, halefi olarak önerdiği bir şahsiyet midir? Bütün bunları senden öğrenelim.
Evet. Şimdi Armin Laschet e, benim de yaşadığım e, Almanya'nın en yüksek e, nüfuslu e, eyaleti olan e, Kuzey Ren-Vestfalya'nın başbakanı. E, C D U'nun yani çok deneyimli aslında, tecrübeli e, bir siyasetçisi. E, sol demeyelim. E, bir takım gazetelerde sol e, muhafazakar çevrenin sol lideri diye e, okumuştum ama sol demeyelim. E, C D U'nun liberal kanadını temsil eden bir siyasetçi.
Sol olsaydı zaten sosyal demokratlarda veya Linke'de solda yer almış olurdu.
Fe- <laughs> Evet, evet.
Dolayısıyla o tanımlama doğru değil, yanlış.
Yani muhafazakarın, e, muhafazakarların liberal kanadını temsil eden çok deneyimli ve tecrübeli bir e, siyasetçi. E, Armin Laschet uzun yıllar e, belediye meclis üyeliği e, yapmış, ah, e, yapmış birisi e, Aachen kentinde. E, sonradan eyalet e, parlamentosu, e, federal meclis ve Avrupa Parlamentosu'nda milletvekili yapmış bir siyasetçi. E, beş sene Kuzey Ren-Vestfalya'da Uyum ve Aile Bakanlığı'nı e, yürüttükten sonra da iki bin on yedide e, Kuzey Ren-Vestfalya'nın başbakanı olarak seçildi. Ve şimdi de Merkel'in e, desteğiyle e, Hristiyan Demokrat e, Birlik Partisi'nin yeni lideri oldu.
Yani Merkel açıkça destekledi kendisini.
Açıkça değil de desteklediğini herkes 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 e, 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 biliyor e, Almanya'da.
El altından destekledi.
E, kendisiyle görüşmüşlüğüm var. Kişi olarak e, gayet e, uyumlu, sakin, diyaloğa açık ve karşı tarafı e, dinleyen birisi.
Aslında e, herkesle herkes olan e, birisi. E, Ali Babacan'ın özelliklerine çok yakın bir kişiliği olduğunu düşünüyorum Armin Laschet'in. E, Laschet'in seçilmesi sonuçta iyi oldu. E, çünkü karşısındaki en güçlü rakip, iki tane rakibi vardı. Bir Norbert Röttgen e, ve diğer en güçlü rakibi aslında aşırıcı muhafazakar ve neoliberal ekonomi politikalarını e, savunan Friedrich Merz'ti.
Hı hı.
E, Merz dün e, parti başkanlık seçimlerini yenildikten sonra hemen Twitter'de şöyle bir açıklama yaptı. E, Laschet'in e, şu anki kabinede değişiklik yapmasını ve kendisine Ekonomi Bakanlığı'nın verilmesini talep etti Laschet'ten.
Hı hı.
Halbuki Başbakan e, Angela Merkel ve kabineden <laughs> sorumlu olan da Angela Merkel. Bu tabii ki e, e, Alman basınında e, büyük e, yankı buldu. E, Merz'in e, böyle bir e, teklif, antidemokratik bir teklifte e, bulunması. Yani bu biraz da Merz'in e, nasıl bir e, siyasetçi olduğunu ve e, ne kadar antidemokratik bir düşünceye sahip olduğunu e, gösteriyor.
Hı hı.
Merz'e biraz da bundan dolayı Amerika'nın Trump'ı yakıştırması yapılıyor. O yüzden e, Laschet'in seçilmesi e, iyi oldu. Yani Laschet'in en önemli özelliği Friedrich Merz'in tam tersi olması.
Peki, anladım. Şimdi tabii bu e, süreç kesinleşmiş değil anladığım kadarıyla. Yani e, Bavyera'daki kardeş partinin de bir şekilde e, bu sürecin içine katılıp o nasıl olacak?
Tabii.
Yani ne zaman kesinleştiğini anlayacağız bunu?
O, Mart'ta kesinleşecek. Mart'ta e, Bavyera'nın kardeş partisi C S U ile birlikte e, burada Bavyera'nın eyalet başkanı e, Söder, e, Markus Söder ve Laschet anlaşıp e, başbakan adayını belirleyecekler. E, bu kişi, bu iki kişi arasında gerçekleşecek e, adaylık muhtemelen.
Hı.
E, kardeş partisi biliyorsunuz Bavyera'da e, biraz daha muhafazakar, e, sağ eğilimli e, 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 ve Laschet gibi Türkiye yanlısı değil diyebiliriz.
Hı. Evet. Dolayısıyla e, o ikinci karşılaşmada e, o ismini almış olduğun Söder'in şansı var mı? Yani bir şekilde e, Laschet'i alt ederek. E,
Tabii hala var diyebiliriz. Bu kesinleşmiş değil.
hı hı.
Ama Laschet'in tabii ki parti başkanı seçilmesiyle e, hayli e, şansı arttı diyebiliriz.
Artmış durumda. Peki, e, evet, aslında Katolik kendisi Laschet e, ve e, çok uzun yıllar e, Almanya'daki Türkiye kökenli e, topluluğun e, En yoğun olduğu eyaletlerden bir tanesinde siyasi ve sosyal tecrübe edinmiş durumda.
Evet. Evet.
E, ve e, şimdi göreceğiz bundan sonraki gelişmeleri. Ama şu soru herhalde önemli. E, Türkiye'deki, pardon, Almanya'daki Türkiye kökenli toplulukların yaşadığı, çünkü burada çok farklı kimlikler var. Belli ölçülerde e, bazı yerlerde iyice yoğunlaşmış bir kutuplaşma var, bir bölünme var, bir ayrışma var o e, azınlık içerisinde. Tabii Türkiye kökenli olup da Alman vatandaşlığına geçmişleri de kastederek bunu eklemek e, gerekiyor bu soruda, e, sizler gibi.
Bizler gibi, evet. <clears throat>
E, onlarla ilişkileri e, nasıldı? Yani bir kere bir Türk dostu diye bir şey çıktı ortaya iki üç gündür. Yani kim Türk dostu olursa birdenbire bu genel bir kuraldır. Akan sular duruyor. Yani e, ama bu tabii başlı başına e, yeterli olan bir şey değil. Türk dostu olmak demek yani herkesle belki Laschet, Sırplarla da veyahut Balkan kökenliler, Araplarla da bir şekilde aynı yaklaşımı sürdüren birisi. Dolayısıyla o bulanık bir kavram. Ama senden dinleyeyim, yani nasıl oluyor Almanya'da şimdi onun ilişkileri üzerinden ortaya çıkan tablo, o iç içerideki ilişkileri açısından.
Evet. Evet. Şimdi Armin Neşat, Laschet genel olarak Türkiye'li göçmenler tarafından sevilen birisi.
Hı hı.
Az önce belirttiğim gibi Armin Laschet Kuzey Ren-Vestfalya'da beş sene Uyum Bakanlığı yapmış bir siyasetçi. Uyum ve göç konularına çok kafa yoran ve bu konuda konuda da bir kitap yazan bir siyasetçi. Bunu unutmamak gerekiyor. Uyum Bakanlığı esnasında Türkiye'li kökenli kuruluş ve derneklere yakın ilişki kurmuş olan bir e, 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 siyasetçi. E, Armin Laschet biliyorsunuz,
Yani Alevi dernekleri, Alevi dernekleri, Kürt dernekleri e, ve ha, geleceksin.
ona geleceğim şimdi.
Peki, dinliyorum.
Evet, yani Armin Laschet biliyorsunuz iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Köln'de Diyanet e, Camisi'nin açılış esnasında Köln Havaalanı'nda e, görüştüler ikisi. E, çünkü e, Laschet Türkiye iç siyasetindeki yaşanan e, kutuplaşmanın e, aslında önlenmesi, önlenmesini e, istiyordu ve o zaman e, gitti özel olarak e, Recep Tayyip Erdoğan'la Köln Havaalanı'nda buluştular. E, ve o dönem Almanya'daki Türk göçmenlerine e, e, bu iç siyasetin kutuplaşmanın ve gerilimin aslında etkilerini önlemeye e, çalışıyordu Kuzey Ren-Vestfalya'daki.
Ve çok gergin bir dönemdi o iki bin on sekiz.
Evet, evet tabii ki yani unutmayalım referandumdan sonra e, e, bir hayli e, gerilim e, yaşandı burada. E, ondan ve boşuna kendisine Türklerin Armin'i e, diye lak, lakap takılmadı. E, bu bir taraftan E, e, yani gerçekten Türkiye'ler tarafından kullanılan bir terim. Diğer taraftan da ama sağcı, muhafazakar, ırkçı kesimler tarafından da karalamak için kullanılan bir e, e, lakap.
Hmm.
E, yani bu o yüzden Türklerin Armin'i diye böyle bir e, e, lakap takıldı Armin Laschet'e. Kendisi pek ama e, e, bu lakaptan e, memnun olmadığını e, belirtti.
Hmm.
E, bir de tabii ki e, P K K'dan ve militan Kürt çevrelerden nefret ettiği için e, Türk milliyetçilerin beğenisini de toplamıştır.
Hmm.
Yani bunu e, açık oturumlarda e, birkaç kere ifade e, etmiştir.
Dile getirdi. Hmm.
Evet, dile getirdi. E, ama şunu da e, söylemekten geçmek, e, söylememekten geçmek istemiyorum. Belirtmek istiyorum. Armin Laschet e, çok uzun zamandır e, İslami muhafazakar ve ülkücü kesimlerde de çok sıkı ilişkiler kurmuş birisidir. Yani örneğin geçen seneki Kuzey Rhein seçimlerinde ülkücülerin buradaki Duisburg kentinde C D U'dan belediye meclislere e, seçilmesine göz yummuştur bu ülkücülerin.
Hmm.
E, yani pek hazmetmiyor olabilir bu kişilerden ama oy getirdiği için e, bir şekilde e, bu çevreleri idare ediyor kendi partisinde ülkücü ve İslami muhafazakar e, çevreleri.
Evet. Yani e, aslında bir tarafıyla böyle, bir de şunu e, birisi dikkatime getirdi. Galiba e, IŞİD'le, yani e, DAEŞ'le daha doğrusu e, mücadele konusunda da oldukça sert bir tavır sergilemiş gibi görünüyor. John Kerry ile mesela Amerika e, eski Dışişleri Bakanı e, Obama dönemindeki ile bazı e, sosyal medya üzerinden yazışmaları, atışmaları olduğunu da gördüm.
Evet. Evet. Öyle bir öyle bir tweet'i vardı. Evet. E, IŞİD ve Al-Nusra'ya karşı bir e, pozisyon e, almıştı o zaman e, e, bir tweetinde.
Hı.
E, öyle bir açıklaması vardı. Doğrudur.
Hı hı. Yani şunu anlıyorum ben senin söylediğinden. Genel olarak e, Türkiye kökenli Türk kesimi içinde sempati toplamış birisi. E, ama Kürt kesimi içerisinde daha temkinli bir e, bir sempati dalgası var ona karşı diyelim. E, Alevi kesimi içerisinde de yine aynı şekilde e, yani negatif değil, antipati yok kendisine.
Evet, negatif değil. Evet, antipatik değil. Evet.
Peki, e, şimdi iki bin on sekizde e, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la buluştuğunu e, ve görüştüğünü söyledin. Hatta bir ziyaret var. Ziyarette e, birlikte böyle hoş bir şekilde e, mütebessim el sıkışma tablosu da var.
Evet.
E, Türkiye ile şayet her şey lehine işlerde ondan sonra Almanya'nın Merkel'den sonra yeni e, başbakanı olursa Türkiye-Amerika, Alman, Türkiye-Almanya ilişkileri ve dolayısıyla Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri sence nasıl bir seyir izler? Hiçbir şey değişmeden şimdiki gibi devam mı eder? Ee, nasıl olur sence?
Şimdi ben de e, yayına çıkmadan önce şöyle bir sosyal medyayı bir taradım. E, baktım o yandaş gazetelerde e, Türkiye'deki rejimi destekleyen çevrelerde tam bir e, bayram havası esiyor Armin Laschet, e, Türklerin Armin'i seçildiği için. E, şunu söylemek gerekir. Yani e, Armin Laschet tüm Avrupalı siyasetçiler gibi e, Erdoğan'ı sevmez, hazmetmez. E, bunu bir kere e, bilmek gerekiyor. Hiçbir Avrupa siyasetçi Erdoğan'ın hazmetmez, e, sevmez de. E, aslında
Birisinin, birisinin söylediği gibi yani büyük bir çoğunluğu katlanıyor Erdoğan'a.
yani katlanıyor tabii ki.
O kavramı kullanmıştı benim konuştuğum analist.
Evet, evet. E, Türkiye'de katlanıyor. Türkiye'deki e, büyük bir e, bölüm, toplumun büyük bir bölümü de katlanıyor. E, buradaki Avrupa siyasetçiler, e, muhalifler katlanıyor Erdoğan'a. Aslında e, Ali Babacan'ın Deva Partisi e, Laschet'in siyasi siyasi çizgisine en uygun ve en en ideal bir parti.
Hı hı.
E, bunu söylemek e, gerekir. E, ama AK Parti'de yine de sevinmekte haklılar. Neden? Çünkü eğer Armin Laschet C D U'nun başbakan adayı seçilirse, ki bu daha kesin değil ve Mart'ta seçilecek başbakan adayı, e, söylemiştik, konuşmuştuk bunu.
Evet.
E, Angela Merkel'in bıraktığı yerde Türkiye politikasını devam edecektir. Yani Almanya'nın o yatıştırıcı, sakinleştirici, e, bizim siyaset bilimciler tarafından appeasement politikası e, terimi e, kullandığımız,
Yatıştırma veya suyuna gitme, suyuna gitme politikası.
evet, dediğimiz bir e, e, siyasetin devamı olacaktır. Bir devamlılık olacaktır. Türkiye Armin Laschet idare edecektir. Nasıl Angela, Angela Merkel idare ettiyse, e, ki Armin Laschet e, Angela Merkel'in çizgisinde olan bir e, siyasetçi, Armin Laschet de e, idare edecektir. E, Armin Laschet bir C D U'lu siyasetçi olarak e, Türkiye'nin A B e, üyeliğine karşı e, doğal olarak. E, ama bu ahde vefa ilkesi çerçevesinde e, müzakerelerin durdurulmasına da karşı. E, Türkiye'nin Batı bloğunda, bloğundan kopmaması, Rusya'ya e, kaymaması, e, kaymamasını istemeyen transatlantik bir çizgiyi izleyen bir politikacı Armin Laschet.
Hı hı.
E, zaten Almanya'nın Türkiye politikası çıkarlara göre e, belirlenir. E, nedir bu çıkarlar? E, örneğin Almanya'nın ekonomi, güvenlik, e, Türkiye'li göçmenlerin uyumu ve göç ve mülteci konusundaki çıkarları.
Ve su, su, Suriyeli mülteciler ya da mülteciler genel olarak.
Evet, yani sonuç olarak Armin Laschet başbakan olarak seçilirse Almanya'nın Türkiye politikasında büyük bir değişiklik beklemiyorum ben. Tam tersine Armin Laschet'in o pragmatist ve girişken yanı Recep Tayyip Erdoğan'ın pragmatist ve atılgan yanıyla çok da uyum sağlayacağını düşünüyorum.
Örtüşebilir diyorsun yani iki tarafın e, özellikleri birbiriyle.
Evet.
Dolayısıyla kısacası Almanya cephesinde ya da Batı cephesinde yeni bir şey yok diyebiliriz.
Şu anda yeni bir şey yok diyebiliriz. Ee, dediğim gibi başbakan adayı daha e, belirlenmedi. Onu süreç e, gösterecek. E, ama e, burada e, fazla e, rejim ta- rejim tarafından fazla endişe edilecek bir durum yok.
Peki. E, son olarak eğer takip ettiysen bir, bir başka konuyla ilgili bir şey soracağım e, Burak. E, Reichstag binasına e, bir grup gösterici e, girmeye çalışmıştı e, Almanya'da. Şimdi e, son gelen haberlerde bu e, bu teşebbüste bulunan kişilerin, bu Huruç Harekatı'nı gerçekleştirmeye çalışan kişiler hakkında soruşturma açıldığı söyleniyor. E, sence bu e, Washington'daki Kapitol e, saldırısının ilham verdiği bir e, adli hamle midir Almanya'da?
Yani e, bunun bir etkisi olmuş olabilir ama burada da e, bu e, korona e, karşıtı e, çevrelerin e, e, geliştirdiği strateji, işte e, Alman Federal Meclisi'ni basma e, ve e, burada sürekli e, e, korona tedbirlerine karşı protestolar e, e, Almanya'da e, burada da çok e, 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 titiz bir şekilde e, izleniyor ve buna karşı da e, Almanya e, tedbirlerini almış durumda.
Hı hı.
E, ve bu da bir e, Amerika'yla e, artık e, Almanya'nın da e, Joe Biden seçildikten sonra daha fazla uyum içerisinde e, çalışmak istedikleri ve e, demokrasiyi daha fazla savunmalar, savunmaları gerektiğinin bir göstergesidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, tabii şunu da vurgulayalım. Reichstag binası aslında e, meclis, federal meclis binası değil. Tarihi bir bina. E, Hitler döneminde e, bir şekilde onun simgesi olan bir bina. Ünlü Reichstag yangını ile tanınan bir bina. Aslında Almanya Meclisi'nin asıl adı Bundestag. O ayrı bir yerde, çok uzakta değil ama a, yakınlarda bir yerde. Ama Reichstag binasına girme hamlesi, zorla girme hamlesi elbette e, simgesel olarak e, Almanya'da demokrasinin kendini koruma e, reflekslerini geç de olsa harekete geçirmiş görünüyor diyebiliriz. Peki, Profesör e, Burak Çopur konuğumdu, konuğumdu. Essen Üniversitesi e, öğretim üyesi, siyaset bilimci. Çok teşekkürler e, Burak Çopur bu e, sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum Yavuz Bey. İyi günler.